Bir vakit Barla'da Çam Dağı'nda yüksek bir mevkide, gecede semanın yüzüne baktım. Gelecek fıkralar birden hutur etti. Yıldızların lisanı hal ile konuşmalarını hayalen işittim gibi bu yazıldı. Nazım ve şiir bilmediğim için şiir kaidesine girmedi. Tahattur olduğu gibi yazılmış Yıldızları konuşturan bir yıldızname. Yıldızları konuşturan bir bak ne takdir eylemiş Hep beraber nutka gelmiş Hakli Senin mucizatı tüm melek seyranına Bu semanın arza bakan cennete dikkat eden Binler müdakip gözleriz bir Kehkeşan asanına Bir cemili zülcelalin desti Hikmetle takılmış pek güzel meyveleriyiz biz Şu semavat ehline birer mescidi seyyan olan insana Kör olası dinsiz gözü görmez oldu yüzümüzü hem işitmez sözümüzü hak söyleyen aitleriz biz Sikkemiz bir turramız bir Rabbimize musaharız müsebbihiz zikrederiz abidane Keşanın halkay kübrasına mensup. Birer medsuplarız biz.